Herkese merhaba. Nedir İktisad'ın yeni bir programıyla sizinleyiz. Ben Melih Turan. Bugün fintechlerden bahsedeceğiz. Fintech nedir? Fintech, finans ve teknoloji kelimelerinin bir araya gelerek oluşturduğu yeni bir kavramdır. Fintech kelimesini bundan sonra çok daha duyacağız. Niye mi? Çünkü bankalar artık kendi kurmuş oldukları tekelleri kaybediyorlar. Özellikle iki bin sekiz finansal krizinden sonra teknolojinin gelişmesi, mobil teknolojinin artması ve bankaların oluşturmuş olduğu hakimiyetin insanlara zarar verdiği, topluma zarar verdiği ortaya çıkmasıyla finansal teknolojiler gelişmeye başlamıştır. Yeni nesil girişimciler özellikle finansal sistemin sadece banka odaklı olmasından kaynaklı bir hakimiyetin olduğunu gördüler. Ve bunu nasıl değiştirebiliriz diye düşündüler. Bugün hepimiz bir banka kullanıyoruz. Bir banka üzerinden para transferi yapıyoruz. Bir bankanın mobil uygulaması üzerinden işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Ama bazen takılıyoruz. Bazen istediğimiz olmuyor. Peki bunu nasıl çözebiliriz? Bugün finansal teknolojiler bankaların kurmuş olduğu bu hakimiyetlere meydan okumaktadır. Örnek vermek gerekirse bir banka şubesinden uluslararası farklı bir banka şubesine para göndermenizi çok pahalı kılarken bir fintech girişimi size bunu onda bir maliyetine yapmayı sağlıyor. Mesela Türkiye'de bir X bankasından Almanya'daki Y bankasına para göndereceksiniz. Bunun için ne yapmanız lazım? Bankaya gideceksiniz, sıra bekleyeceksiniz ve tonlarca para ödeyeceksiniz. Günümüz dünyasında bu ne kadar ilkel değil mi? Oysa bugün bir fintech girişimi sadece mobil uygulamasından hiçbir yere gitmeyerek bankaların onda bir maliyetine size Türkiye'den birçok ülkeye para göndermenizi sağlıyor. Tabii ki fintechler sadece bundan ibaret değil. Bugün hisse yatırımında, finansman kullanımında bankaların oluşturmuş olduğu uzun süreçler var. Fintechler bunları da çözüyor. Özellikle bugün geleneksel bankacılık ve finansal sisteme fintechler meydan okuyor. Çok karışık geldi değil mi? Şöyle bir örnek verelim. Mesela bir bankanın web sitesine girdiğinizde orada birçok işlem var. Fatura tahsilatı, otomatik ödemeler, finansman kullandırma, diğer tüm bankacılık işlemleri. Bir banka tüm bu işlemleri tek başına hantal yapıyor değil mi? Bir para transferi gönderiyorsunuz, bir işlem yapıyorsunuz ve bunlar çok uzun sürüyor. İşte fintechler bankaların yapmış olduğu bu işlemleri teker teker ayrı yapılarda tek başlarına daha hızlı, daha ucuz ve daha verimli bir şekilde gerçekleştiriyor. Bunu şuna benzetebiliriz. Büyük bir geminin yönünü değiştirmesi dümen hızlı dönse de çok zaman alıyor. Fakat bir tekne çok daha hızlı hareket edebiliyor. Fintechler de bunun gibi. Finansal işlemleri çok hızlı bir şekilde çok daha az maliyetli tüm insanlığın hizmetine sunarak finansı demokratize ediyor. İşte fintechler bu örnekte olduğu gibi büyük kurumlara karşı finansal hizmetleri demokratize ederek daha etkin, daha az maliyetli ve daha çevik yapıyorlar.
Peki fintechler finans dünyasını nasıl değiştirecek? Şöyle bir örnek verelim. Diyelim ki bir projeniz var ve buna yatırım arıyorsunuz ya da finansman arıyorsunuz. Bunun için ne yaparsınız? Ya geleneksel yatırımcılara gidersiniz ya da bankalara, katılım bankalarına gidip faizli kredi veya finansman istersiniz. Yeni nesil fintechler özellikle kitle fonlaması platformlarıyla size kitlelerden imece usulüyle fon toplamanızı sağlıyor. Projenizi anlatan bir video çekiyorsunuz, detaylarını listeliyorsunuz, ne kadar finansmana ihtiyacınız olduğunu yazıyorsunuz ve kitlelere reklam yaparak kitle fonlaması platformları aracılığıyla projenizi duyurarak fon topluyorsunuz ve projenizi hayata geçiriyorsunuz. Başka bir örnek vermek gerekirse paraya ihtiyacınız var. Ancak çevrenizden alabileceğiniz kimse yok. Size bunu fintechlerle hiç tanımadığınız insanlardan alabildiğinizi söylesem inanır mısınız? Belki inanırsınız. İşte bunu peer-to-peer fintech iş modeliyle gerçekleştirebilirsiniz. Peer-to-peer iş modeli eşler arası para transferi, borçlanma, yatırım yapma olanağı sunmaktadır. Yani merkezde bir banka veya başka bir kurum olmaksızın peer-to-peer platformları üzerinden kendi projenize veya kendinize finansman sağlayabilir, borçlanabilir ve ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. İşte bu örnekler fintechlerin finans dünyasını nasıl dönüştüreceğine dair bir takım örneklerdir. Yani fintechlerle aslında merkezi yapılar dağıtık yapılara dönüşerek finansal hizmetlerin demokratikleşmesini sağlamaktadır. Nedir İktisat programımızda bugün fintechleri konuştuk. Bundan sonra daha fazla fintechlerden konuşacağız. Bizi takip etmek için kanalımıza abone olun. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere.